Bu videoyu kaydedin. Çünkü birazdan göreceğiniz şey bildiğiniz kurabiye tariflerini unutturabilir. Dışı hafif çatlak, içi yumuşacık. Kestiğiniz anda çikolatası uzayan gerçek bir dev cookie yapıyoruz. Ama asıl olay sadece büyüklüğü değil, hamurun dinlenme süresi, şeker dengesi ve ortasına gizlenen o sürpriz. Eğer tek tepside hem görüntüsü olay hem tadı efsane bir tatlı arıyorsanız bu dev cookie tarifini kaçırmayın. Oda sıcaklığındaki margarini, esmer şekeri ve toz şekerle birlikte güzelce karıştıralım. Yumurtaları ekleyip karıştırmaya devam edelim. Kabartma tozu ve vanilini de ekleyelim. Unu kontrollü şekilde ilave ederek yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Damla çikolatalarını da ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Hamuru otuz dakika buzdolabında dinlendirelim. Dinlenen hamurun bir kısmını tepsiye yayalım. Ortasına sürülebilir çikolata ekleyelim. Kalan hamurla üzerini kapatalım.
Üzerine biraz daha damla çikolata ekleyelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kontrollü şekilde yaklaşık yirmi dakika pişirelim. Fırından çıktığında yumuşak olması normaldir. Soğudukça toparlanır. Tepsiden ayırmayın, tepside pişmeye devam etsin. İşte tam olarak bu yüzden bu dev cookie sıradan bir tarif değil. Fırından çıkınca yumuşak kalması bir hata değil, aksine bu tarifin en önemli noktası. Soğudukça toparlanıyor, kesildiğinde içi akıyor ve gerçek cookie dokusu tam olarak burada ortaya çıkıyor. Bir dilim yetmiyor, ikinciyi keserken zaten video baştan sarılıyor. Eğer bugüne kadar evde yapılan cookie'ler pastanedeki gibi olmuyor diyorsan bu tarif fikrini değiştirir. Kaydetmeyi unutma. Çünkü bunu bir kez yaptıktan sonra sık sık geri dönüp bakacaksın. Ve eğer bu tarz gösterişli ama pratik tariflerin devamı gelsin istiyorsan beğenmen ve yorum bırakman yeterli. Bir sonraki tarifte daha da iddialı bir lezzetle görüşürüz. Afiyet olsun.